Kızım sabah benden önce uyanmış. Bu odaya tabii ki gelmiş haliyle. Boyunun yetiştiği her yeri dağıtmış. Hiçbir şey kalmamış. Savaş çıkmış resmen ya burada Elif Masal. Anneciğim bu ne ya? Çok şükür temizledim. Yani en azından eli yüzü düzgün bir hale geldi. Ben bilerek yatak almıyorum çünkü bebek üstünden düşebilir diye. Odadaki bütün giysileri buranın üstüne getirmiş, burayı da toplayacağım. Benim yanıma yatmaya geldiği için düşer diye yine de şuraya ekstra bir yorgan falan bir şeyler koyuyorum da. Ya benim kızım altı gibi uyandığı için haliyle uyanıp evi alt üst ediyor. Ben o anda uyanmıyorum tabii. İyi takılsın diyorum biraz evde. Ne banyo ne burası ne de çocuk odası hiçbir şekilde hayatta kalmıyor. Direkt paramparça. Banyodaki bütün havluları getirip buraya atmıştı. Onları katlayıp banyoyu düzenleyeceğim, temizleyeceğim. Aa, bunları da atmış içine. Burası tamam. Nevresimleri değiştiririm diyorum. Ne yapıyorsun kuzum? Ne yapıyorsun? Tap tap tap. Şimdi çıkamazmış. Buradaki peynirleri falan da kahvaltısını yaptırdıktan sonra getirir çekerim. Elif Masal. Çık kız buraya. Çabuk çık. Uykudan uyandığımda sesim resmen Mahmut Tuncer oluyor. Neyse sesim şu an birazcık daha. Mutfağı toparlayıp çekip sileceğim. Halıları siliyorum şu an odadaki. Dananana. Neyse gelelim asıl konuya. Çamaşırlar da kurusun da makinedekileri de atayım. En son konuştuğum altı kadının ortak özelliği şöyleydi. Bunlardan dört tanesi eşi sırf yaşadıkları yurt dışındaki ülkede onları rahat dövemedikleri için alıp kendi ülkelerine götürüyor, orada rahat dövsün diye. Diğer ikisi de adamlar işte eşiyle yurt dışında yaşıyor, gel örnek veriyorum Türkiye'ye tatile gidelim diyorlar. Eşini Türkiye'ye götürüyor. Pasaport, vize ne varsa elinden alıyor ve gidiyor. Kadını o ülkede bırakıp gidiyorlar yani. Ortada herhangi bir problem yokken. Yani öncesinde adam planlamış zaten bunu. Bunlardan biri hamileydi. Diğer kadının da çocuğu yoktu. O dört tane kadının iki tanesinin eşi İngiltere'den kadınları Bulgaristan'a götürüyor. Bir tanesi iki yıldan fazladır orada hapis resmen. Bir tanesi de sekiz aydır. Bulgaristan'daki polisler pek ilgilenmiyorlarmış oradaki kadınlarla. Şiddette bile fark etmiyor.
Bunu ben bilmiyordum. Oradaki dokümanlarını, belgelerini bana gösterdi. Kadın da öyle inandım. Yani ben anlamıyorum. İnsan bir yola başvurduğunda ya da evlendiğinde aynı yastığa baş koyduğunuz adama bile güvenmeyecekseniz bir ülkeye tatile gittiğinizde, Allah'ım ne günlere kaldık ya. Düşünsene, insanın eşi diyor ki hadi hayatım Türkiye'ye gidelim. Gidiyorsun onunla pıtır pıtır. Bir kalkıyor, kalkıyorsun sabah adam yok. Sana ait her şeyi almış gitmiş. Ülkeye de giremiyorsun. Elinde hiçbir belge yok. Kocanla yaşadığın evde bıraktığın eşyaların, malzemelerin ve her şeyin bitiyor gidiyor. Allah'ım çok çaresiz bir durum ya. Biliyor çünkü burada bırakırsa devlet sahip çıkacak kadına, ondan dolayı oraya götürüyor. Veya diğer kadınlar için. O adamlar onları bilerek Bulgaristan'a götürüyor çünkü orada maalesef polis yardımcı olmadığı için istedikleri gibi at koşturabiliyorlar. O kadar korkunç yaşanmışlıklar var ki hani duydukça kendi yaşadıklarımın bir hiç olduğunu hissediyorum. Allah hepsinin yar ve yardımcısı olsun, ne diyeyim. Yani bu hesabı bir ay oldu açalı. İlk iki buçuk hafta çok ağır, hızlı hızlı e-mailler, mailler ya da aramalar almaya başladım kadınlardan. O duyduklarım, gördüklerim, izlediğim videolar, görseller vesaire çok ağır geldi bana. Cidden ağır atlattım o travmaları. Çünkü ben içselleştiriyorum. Karşımdakinin bir şeyini dinlerken gözümde canlandırıyorum ve içselleştirdiğim için çok fazla beni etkiliyor. Bir süre sonra o duygumu kenara bırakıp ne yapabiliriz moduna girince işte o noktada bir şeyler yapmaya başladım. Bazen gerçekten kafam çok dağınık oluyor. Yani ben yalnızca ev işi ya da mevcut hayatımı idame edebileceğim süreçleri yaşamıyorum. Birçok kişiyle alakalı da bir şeyler yapma yolunda olduğum için onların durumları da beni az çok etkiliyor, yalan değil. Ya zaten etkilemese gariplik olur ya. Siz görseniz o resimleri, videoları siz bile depresyona girersiniz. Oturur ağlarsınız onun için. Hani vallahi bir şey de diyemiyorum artık insanlara. Yani eşinizle tatile giderken pasaportunuzu saklayın da demeye utanıyorum artık ya. Bu nasıl evlilik, bu nasıl bir zihniyet, bu nasıl bir erkek kafası ya? Abicim istemiyorsan al karşına konuş eşinle. De ki böyle böyle anlaşamıyoruz gülüm, şöyle böyle anlat. Çok korkunç, cidden çok korkunç ya. İşte gün içerisinde bu tür düşünceleri aklımdan atabilmek için hep kendimi eve ve işe adıyorum resmen. Günün sonunda ciddi anlamda beynim yoruluyor ve salıyorum kendimi. Dağınıklığı kabul ediyorum. Öbür türlü insan kafayı yer, hep temizlik, hep temizlik. Bu yüzden birinin evliliğiyle alakalı bir problem duyduğunuzda sen onu niye kabul ettin, sen o adamı niye aldın demeyin. Bu ne lan? Bir şey koydu. Meme kanseriyle ilgili. Pazartesi günleri topluyorlarmış. Sanıyorum giysi topluyorlar. Bebek giysileri olur mu acaba? Çünkü onun da çok var, küçülmüş. Evet doğru. Kıyafet, ayakkabı, çanta, aksesuar, parfüm. Oo var var, bir sürü var. O zaman bu çantayı dolduralım. Şöyle bir poşet var. Bunun içerisine koyacağız artık tek tek. Bak mesela bunları hiç kullanmadım. Bunları verebilirim. Dolabımdaki eşyalara bakacağım. Yazlık elbiselerim var. Onları verebilirim. Burada da böyle yeni alınmış elbiseler var. Hiç giymemiştim. Kırışmış ama şöyle bir mavi elbisem var.
Kemeri de var. Yaz için çok güzel. İki defa giymiş. Bunu da verebilirim. Böyle bir elbisem var. Dekolteli falan ama onu da veririm. Şöyle krem bir elbisem var. Tipi görünmüyor ama şu şekilde onu da verebilirim. Şöyle siyah düz uzun bir elbisem var. Onu da verebilirim. Bir şey söyleyeyim, benim öyle çok fazla kıyafetim yok ha. Genelde spor takılıyorum, sivetler falan. Bak pek bir şey yok. Hepsi kumaş ve ceket takımlarım. Yani eskiden Türkiye'deyken üniversitede çalıştığım için hep ceket takım giyiyordum, klasik giyiniyordum. Buraya geldikten sonra çocuk vesaire hep eşofman, tayt tarzı salaş şeyler giymeye başladım. Bu elbiseleri artık giyemiyorum bile. Bir de dolapta yer açıldıkça o kadar mutlu oluyorum ki. Sanki az olunca daha iyi hissediyorum gibi. Çok garip. Ben bunları giydiğimde pek güzel anılarım olmadı. Yani belki o kanser hastası kadınların vücutlarında iyi anılara eşlik ederler. Hayatlarını belki güzelleştirirler. Çünkü her giysinin gerçekten yaydığı bir enerji var. Önce iyice tekrar bir yıkayıp ütüleyip öyle koyacağım poşete. Üzerindeki negatif enerji geçmesin onlara. Belki bir gün istediğim şekilde olabilir. Oradaki ceketlerimi seve seve giyeceğim. Bak burada da var benim ceketlerim, trench coatlarım. Ben hep klasik giyiyordum bir zamanlar. Eğer bir gün eski halimi hatırlayabilirsem, o eski halimi hatırladıktan sonra belki tamamlanabilirim. O kıyafetleri giydiğimde tamamlanmış hissedebilirim ama şu an istediğim stilde giyindiğimde kendime böyle bakıyorum. Tamamlanmamışım gibi, eksik. Üzgünüm. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Allah'ını seven. Bak bak. Şunu göster. Bu bu arada hiç kullanılmamış bir kutu, çöp kutusu. Ben onun içerisine tavşanımız Vivi'nin mamalarını koyuyorum. Yeni gelmişti belediyeden ve hiç kullanılmadı dediğim gibi. Benim kahvem vardı bardağımda. Geldi, onun içine elini soktu, telve yaptı her yerini. Ve şimdi de Vivi'nin mama sepetini eve sokmaya çalışıyor. Acaba bu çocuk erkek çocuğu muydu da sonradan mı değişti, maşallah maşallah da. Ne yapacağı konusunda şu an hiçbir fikrim yok. Korkarak bekliyorum. Karınca gibi ha. Kendi gücünün üstündeki güç şeyle ağırlıkları taşıyor. Şu an düşüyor, düşünüyor ki ne yapsam acaba? Yine geri döndü. Kapağı açmayı akıl edebildi. Hayır. İçindeki tavşan mamalarını fark ederse paketi evin içine döker. Şimdilik karışmıyorum, korkutmuyorum. Gerektiğinde müdahale edeceğim tabii. Artık müdahale etmek zorunda kaldım. Dur. Ver kızım, içeri götürelim, dur. Yağmur lütfen yağma. Şunlar kurusun ya. Çocuğun kıyafeti kalmadı artık. Allah'ım, Cinderella mıydı neydi, onun gibi ayakkabısının eşini bırakmış kaçmış.